Motivasyon ve olumlama dinletisi. Bu dinletiyi gün içerisinde fırsat bulduğunuzda ya da uyumadan önce dinleyerek ihtiyacınız olan değişiklikleri yaşamınıza çekebilirsiniz. Ne kadar çok dinleme yaparsanız bilinçaltınızdaki değişiklikler de o derece hızlı olacaktır. Olumlamalar genel kitleye uygun olarak seçilmiş, sosyolog ve eğitimci yazar Cengiz Bahar'ın kitaplarından yararlanılmıştır. Her geçen gün eksikliklerimi tamamlayarak hayatımı daha iyi şartlarda yaşamaya devam ediyorum. Her geçen gün eksikliklerimi tamamlayarak hayatımı daha iyi şartlarda yaşamaya devam ediyorum. Her geçen gün eksikliklerimi tamamlayarak hayatımı daha iyi şartlarda yaşamaya devam ediyorum. Sahip olduklarım ve yaşamım için sonsuz bir şükran duygusuna sahibim. Sahip olduklarım ve yaşamım için sonsuz bir şükran duygusuna sahibim. Sahip olduklarım ve yaşamım için sonsuz bir şükran duygusuna sahibim. İdeal kiloma dikkat ediyor ve sağlıksız besinleri daha az tüketmeyi tercih ediyorum. İdeal kiloma dikkat ediyor ve sağlıksız besinleri daha az tüketmeyi tercih ediyorum. İdeal kiloma dikkat ediyor ve sağlıksız besinleri daha az tüketmeyi tercih ediyorum. Her gün bedenim ve zihnim için ihtiyaç olan yürüyüşü yapıyorum. Bunun için şartları zorluyorum. Her gün bedenim ve zihnim için ihtiyaç olan yürüyüşü yapıyorum. Bunun için şartları zorluyorum. Her gün bedenim ve zihnim için ihtiyaç olan yürüyüşü yapıyorum ve bunun için şartları zorluyorum. Dönemsel olarak ihtiyaç duyduğum su miktarını tüketiyorum. Bedenim beni bu konuda uyarıyor. Dönemsel olarak ihtiyaç duyduğum su miktarını tüketiyorum. Bedenim beni bu konuda uyarıyor. Dönemsel olarak ihtiyaç duyduğum su miktarını tüketiyorum. Bedenim beni bu konuda uyarıyor. Bugüne kadar zihnimde birikmiş her türlü olumsuz düşünceyi bırakıyor ve hayatımda pozitif düşüncelere yer açıyorum. Pozitif bir benlik için daha çok çaba harcıyorum.
Bugüne kadar zihnimde birikmiş her türlü olumsuz düşünceyi bırakıyor ve hayatımda pozitif düşüncelere yer açıyorum. Pozitif bir benlik için daha çok çaba harcıyorum. Bugüne kadar zihnimde birikmiş her türlü olumsuz düşünceyi bırakıyor ve hayatımda pozitif düşüncelere yer açıyorum. Pozitif bir benlik için daha çok çaba harcıyorum. Aile içerisinde ve bulunduğum ortamlarda takdir edilen biriyim. Aile içerisinde ve bulunduğum ortamlarda takdir edilen biriyim. Aile içerisinde ve bulunduğum ortamlarda takdir edilen biriyim. Daha az abur cubur tüketimi yapıyorum ve ekmek tüketimini sınırlandırıyorum. Daha az abur cubur tüketimi yapıyorum ve ekmek tüketimini sınırlandırıyorum. Daha az abur cubur tüketimi yapıyorum ve ekmek tüketimini sınırlandırıyorum. Zorunlu olmadıkça uzun süreli sabit oturmuyorum. Bedenimi hareket ettiriyorum. Bu bedenimi rahatlatıyor. Zorunlu olmadıkça uzun süreli sabit oturmuyorum. Bedenimi hareket ettiriyorum. Bu bedenimi rahatlatıyor. Zorunlu olmadıkça uzun süreli sabit oturmuyorum. Bedenimi hareket ettiriyorum. Bu bedenimi rahatlatıyor. Gücümün yetmediği ve beni aşan durumlar için üzülmüyorum. Yaşamı akışına bırakıyorum. Gücümün yetmediği ve beni aşan durumlar için üzülmüyorum. Yaşamı akışına bırakıyorum. Gücümün yetmediği ve beni aşan durumlar için üzülmüyorum. Yaşamı akışına bırakıyorum. Yemek tüketiminde canlı gıdaları tercih ediyorum. Bu beni şifalandırıyor. Yemek tüketiminde canlı gıdaları tercih ediyorum. Bu beni şifalandırıyor. Yemek tüketiminde canlı gıdaları tercih ediyorum. Bu beni şifalandırıyor. Geçmiş zamanlarda kendi kendime yaptığım her türlü kilitlenmişlikten kendimi serbest bırakıyorum. Bu benim önümdeki blokajları ve engelleri kaldırıyor. Geçmiş zamanlarda kendi kendime yaptığım her türlü kilitlenmişlikten kendimi serbest bırakıyorum. Bu benim önümdeki blokajları ve engelleri kaldırıyor. Geçmiş zamanlarda kendi kendime yaptığım her türlü kilitlenmişlikten kendimi serbest bırakıyorum. Bu benim önümdeki blokajları ve engelleri kaldırıyor.
Değiştiremeyeceğim şeyler için üzülmeyi bırakıyor ve mevcut şartlarımla en mutlu şekilde yaşamayı seçiyorum. Değiştiremeyeceğim şeyler için üzülmeyi bırakıyor ve mevcut şartlarımla en mutlu şekilde yaşamayı seçiyorum. Değiştiremeyeceğim şeyler için üzülmeyi bırakıyor ve mevcut şartlarımla en mutlu şekilde yaşamayı seçiyorum. Geçmişe odaklanmayı bırakıyor, yaşamımda olmasını istediğim şeyler için bilinçli düşler kuruyorum. Bunu yaparken de mevcut yaşamımın tadını çıkarıyorum. Geçmişe odaklanmayı bırakıyor, yaşamımda olmasını istediğim şeyler için bilinçli düşler kuruyorum. Bunu yaparken de mevcut yaşamımın tadını çıkarıyorum. Geçmişe odaklanmayı bırakıyor, yaşamımda olmasını istediğim şeyler için bilinçli düşler kuruyorum. Bunu yaparken de mevcut yaşamımın tadını çıkarıyorum. İhtiyacım olan kişileri hayatıma çekiyor, bana zarar veren kişileri hayatımdan uzaklaştırıyorum. İhtiyacım olan kişileri hayatıma çekiyor, bana zarar veren kişileri hayatımdan uzaklaştırıyorum. İhtiyacım olan kişileri hayatıma çekiyor, bana zarar veren kişileri hayatımdan uzaklaştırıyorum. Varlıklı bir zihin yapısına sahibim. Varlıklı bir zihin yapısına sahibim. Varlıklı bir zihin yapısına sahibim. Ailemle daha çok nitelikli zaman geçiriyorum. Ailemle daha çok nitelikli zaman geçiriyorum. Ailemle daha çok nitelikli zaman geçiriyorum. Besinleri daha çok çiğnemeyi tercih ediyorum. Bu bana sağlıklı bir sindirim sistemi kazandırırken besinlerden daha fazla vitamin almamı sağlıyor. Besinleri daha çok çiğnemeyi tercih ediyorum. Bu bana sağlıklı bir sindirim sistemi kazandırırken besinlerden daha fazla vitamin almamı sağlıyor. Besinleri daha çok çiğnemeyi tercih ediyorum. Bu bana sağlıklı bir sindirim sistemi kazandırırken besinlerden daha fazla vitamin almamı sağlıyor. Maddi yönden bolluk içerisinde yaşıyorum. Yaşamımda ihtiyacım olan kaynaklar bana kolaylıkla ulaşıyor. Maddi yönden bolluk içerisinde yaşıyorum. Yaşamımda ihtiyacım olan kaynaklar bana kolaylıkla ulaşıyor. Maddi yönden bolluk içerisinde yaşıyorum. Yaşamımda ihtiyacım olan kaynaklar bana kolaylıkla ulaşıyor.
Faturalarımı sevgiyle ödüyorum. Ben harcadıkça daha çok bolluk enerjisi bana geliyor. Faturalarımı sevgiyle ödüyorum. Ben harcadıkça daha çok bolluk enerjisi bana geliyor. Faturalarımı sevgiyle ödüyorum. Ben harcadıkça daha çok bolluk enerjisi bana geliyor. Bana zararı olan bağımlılıklarımdan kurtuluyor ve sağlıklı bir zihin yapısına sahip oluyorum. Bana zararı olan bağımlılıklarımdan kurtuluyor ve sağlıklı bir zihin yapısına sahip oluyorum. Bana zararı olan bağımlılıklarımdan kurtuluyor ve sağlıklı bir zihin yapısına sahip oluyorum. Bana faydası olmayan yayın ve paylaşımlar yerine nitelikli paylaşımları izlemeyi tercih ediyorum. Bana faydası olmayan yayın ve paylaşımlar yerine nitelikli paylaşımları izlemeyi tercih ediyorum. Bana faydası olmayan yayın ve paylaşımlar yerine nitelikli paylaşımları izlemeyi tercih ediyorum. Her gün düzenli olarak bedenimi güçlendirecek egzersizler yapıyorum. Bu beni şifalandırıyor ve sağlıklı bir omurgaya sahip oluyorum. Her gün düzenli olarak bedenimi güçlendirecek egzersizler yapıyorum. Bu beni şifalandırıyor ve sağlıklı bir omurgaya sahip oluyorum. Her gün düzenli olarak bedenimi güçlendirecek egzersizler yapıyorum. Bu beni şifalandırıyor ve sağlıklı bir omurgaya sahip oluyorum. Atalarımdan bana geçmiş, farkında olduğum ya da olmadığım her türlü olumsuz blokajı ve aktarımı iptal ediyorum. Atalarımdan bana geçmiş, farkında olduğum ya da olmadığım her türlü olumsuz blokajı ve aktarımı iptal ediyorum. Atalarımdan bana geçmiş, farkında olduğum ya da olmadığım her türlü olumsuz blokajı ve aktarımı iptal ediyorum. Harcadığım her para bana katlanarak geri dönüyor. Harcadığım her para bana katlanarak geri dönüyor. Harcadığım her para bana katlanarak geri dönüyor. Kendimle ilgili kazanımlarım için kendimi ödüllendiriyorum. Kendimle ilgili kazanımlarım için kendimi ödüllendiriyorum. Kendimle ilgili kazanımlarım için kendimi ödüllendiriyorum.
Beni mutlu edecek hobiler için zaman ayırıyorum. Beni mutlu edecek hobiler için zaman ayırıyorum. Beni mutlu edecek hobiler için zaman ayırıyorum. Doğada daha çok vakit geçirebilmek için fırsatlar bana kolaylıkla ulaşıyor. Doğada daha çok vakit geçirebilmek için fırsatlar bana kolaylıkla ulaşıyor. Doğada daha çok vakit geçirebilmek için fırsatlar bana kolaylıkla ulaşıyor. Maddi gücüm her geçen ay artarken ben de çevremde ihtiyacı olan girişimcilere kazancımın %10'unu harcıyorum. Bu bana katlanarak dönüyor. Maddi gücüm her geçen ay artarken ben de çevremde ihtiyacı olan girişimcilere kazancımın %10'unu harcıyorum. Bu bana katlanarak dönüyor. Maddi gücüm her geçen ay artarken ben de çevremde ihtiyacı olan girişimcilere kazancımın %10'unu harcıyorum. Bu bana katlanarak dönüyor. Yaşamda iyi olaylar olduğu kadar kötü olaylar da olduğunun da farkındayım. Yaşamın dengesini değiştirmeyeceğimi biliyorum. Buna rağmen olayların iyi yanlarını görmeyi seçiyorum. Yaşamda iyi olaylar olduğu kadar kötü olaylar da olduğunun da farkındayım. Yaşamın dengesini değiştirmeyeceğimi biliyorum. Buna rağmen olayların iyi yanlarını görmeyi seçiyorum. Yaşamda iyi olaylar olduğu kadar kötü olaylar da olduğunun da farkındayım. Yaşamın dengesini değiştirmeyeceğimi biliyorum. Buna rağmen olayların iyi yanlarını görmeyi seçiyorum. Daha çok okuma ve bilgi edinme yerine öğrendiklerimi tekrar etmeyi ve uygulamayı seçiyorum. Daha çok okuma ve bilgi edinme yerine öğrendiklerimi tekrar etmeyi ve uygulamayı seçiyorum. Daha çok okuma ve bilgi edinme yerine öğrendiklerimi tekrar etmeyi ve uygulamayı seçiyorum. Şu olursa mutlu olacağım gibi düşünceler yerine sahip olduklarımla mutlu olmayı seçiyorum. Şu olursa mutlu olacağım gibi düşünceler yerine sahip olduklarımla mutlu olmayı seçiyorum. Şu olursa mutlu olacağım gibi düşünceler yerine sahip olduklarımla mutlu olmayı seçiyorum. Kendimi başkalarıyla olumlu ya da olumsuz olarak kıyaslamıyorum. Önceki günden daha iyi olmak için sadece kendimle kıyaslıyorum. Kendimi başkalarıyla olumlu ya da olumsuz olarak kıyaslamıyorum. Önceki günden daha iyi olmak için sadece kendimle kıyaslıyorum. Kendimi başkalarıyla olumlu ya da olumsuz olarak kıyaslamıyorum. Önceki günden daha iyi olmak için sadece kendimle kıyaslıyorum.
Yaşamın bana getireceği bolluk, bereket, sevgi ve yeni farkındalıklar için sonsuz teşekkür halimdeyim. Yaşamın bana getireceği bolluk, bereket, sevgi ve yeni farkındalıklar için sonsuz teşekkür halimdeyim. Yaşamın bana getireceği bolluk, bereket, sevgi ve yeni farkındalıklar için sonsuz teşekkür halimdeyim. Herkesin kendi hayatının başrolünde olduğunu biliyorum. Her insanın kendi yaşam döngüsü içerisinde mücadele ettiğini biliyorum. Bu farkındalık beni rahatlatıyor. Her insanın kendi yaşam döngüsü içerisinde mücadele ettiğini biliyorum. Bu farkındalık beni rahatlatıyor. Her insanın kendi yaşam döngüsü içerisinde mücadele ettiğini biliyorum. Bu farkındalık beni rahatlatıyor.